Zatın biri anlatıyordu. <clears throat> Bir yolculuk esnasında birini gördüm. Çok böyle perişan bir haldeydi. Hiçbir şey böyle yapmak istemiyordu. Hiçbir şeye tabiri caizse dokunmak istemiyordu. Ama dervişti yalnız. Ben diyor ona sordum, bu halin nedir? Neden böyle her şeyi sanki boş vermiş gibisin, hiçbir şey yapmıyorsun? Diyor dedi ki ben Allah'a tevekkül ediyorum. Diyor nasıl dedim, tevekkül ediyorsun? Diyor ben çölde böyle yolculuk yaparken kanadı kırık bir kuş gördüm. Çölde hiçbir şey yok. Kanadı kırık zaten uçamıyor da. Diyor ben durdum seyrettim. Ya Rabbi bunun rızkını acaba nasıl veriyorsun? Merak ediyorum. Bekledim. Kuşu seyrediyorum. Bakalım ne yapacak? Bir süre sonra bir baktım bir kuş geldi. Ağzında bir çekirge vardı. Getirip önüne koydu. O da onu yemeye başladı. Sonra bir tane daha getirdi koydu önüne. Dedim evet ya Rabbi sen rızka kefilsin, vekilsin. Bundan sonra ben çalışmıyorum dedim. Ben de sana güveniyorum, çalışmıyorum. Hiçbir iş yapmıyorum, zaten rızkı veriyorsun. Sen rızka kefilsin, vekilsin. Görünüşte doğru bir şey yapıyor. Görünüşte güzel bir şey